Filtre her ürünü nasıl süreceğimi söylüyor. Concealer yok. Güneş kremi kullanacağım. İki pump. Ha, sürelim. Allah. Aa, burada varmış, pardon. Bir ve iki diyorum. Bitiriyorum. Allah düştü. Tamam. Elimde kalmıştı ya. Oh, tamam, çene okey. Yanaklar tam benlik. <laughs> Hiç gerek yok. Tam benlik bir şey. Çünkü o kadar zaten ben bunu videolarımda tanıttım sizlere. Okey, ama boş kalsa da olur. Pek olmasın zaten. Okey miyiz? Okeyiz. Fondöten üç pump ama sadece üç pump. Kafayı yiyeceğim ya. Bir daha çektiğimde ben bu videoyu bana kaç gelmiş biliyor musunuz? Kaç gelmiş? Bu fondötenin nereye fırladığını göremedim. Buraya doğru gitti ama nereye gitti? Ben bunu kullanmayacağım. Berbat. Bunu kullanacağım. Bu da yani iyi sayılır. Elime gelmedi bile. Bir dur. Sıkmamışım ki, neyi sayıyor? Bir, iki, İnşallah bak sizlere yemin ediyorum yetmezse ağlayacağım. Bir kere daha çektim, bana ne geldi biliyor musun? Al. sekiz tane şey gelmiştim. Concealer ama ben dediğim gibi concealer yok ve ben güneş kremi kullandım. Güneş kremi, bir tane fondöten. Ayrıca de öbürleri de güzel geldi. Yani sekiz, on tane şey yedi tane bronzer. on tane ne kapatıcı. Bunlar gelmişti. Kafayı yiyecektim. Allah'tan ki yetti yani, bu da yeter. Saçma bir kere bak bir kere bir şey bulaşmasın. Şurada halay çekeceğim ya. Okey, hemen şöyle bronzer'a geçiyorum. sekiz bu. Ben size ne dedim? bir iki uy üç dört gel artık dört beş altı yedi sekiz. Daha geliyor. Hazır tam anlık. Geri pum. Uuu. Yani ben yine bunu sürmek istemiyorum. Bunda varsa gitsin. Bunu kullanacağız.
Bir, Allah çok gitmesin. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi anlık. Concealer on pump. Gene, gene aynısı geldi. Bu şekilde devam edip ben kafayı yiyeceğim arkadaşlar ya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Artık makyajın yerini bile buradan direktmen yani görmeden bile yapabiliyorum artık. Konuşamadım. Gözüm içe kadar süngeri soktuktan sonra ıslak ıslak süngerle devam ettim. Concealer. Okey, pudra. Hayır, çok az geldi. Lütfen. Altı. Altı ne? Çok bu arkadaşlar ya. Kafayı yiyeceğim. Altı pum. Pudra sür. Açık da. İlk defa dökmedim. Bravo. Bu bu arada nasıl geliyor? Hala hastayım ya. Kaç gün geçti? Hala iyileşmedim. Evet, iyileşmedim. Bir. Olacak. İki. Hayır. Üç. Dört. Kafadan sallıyorum. Beş. Altı. Evet arkadaşlar, maskara. Hadi dört pump Allah. Kafayı yiyeceğim ya Rabbim ya. Ya. Ben sürüm fondöten şey yok. Maskara nerede bilmiyorum. Dört. Bir. Bir. İki boşa gidiyor arkadaşlar. Üç. Dört. Dört pump. Bir. <laughs> Merak ediyorum. Bir pump gelmesi yok mu? Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim, yiyeceğim ya. Bu kadar ezberlemiş olmam benim peki. Şaka mıdır yani? Dur ya, değil şöyle.
Bu renk güzel değildi ya. Sürdüğüm var ya arkadaşlar, onu arıyorum da bu. Budur bak, bu değil. Gör bak rengi de bu bak. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten de yok yani. Ya almışlar almışlar. Tek süreceğim birkaç ruj var. Evet, tamam. İstemediğim için bunu sürüyorum. Tam da biliyorsunuz ki kırmızı bir şey vardı. Bir pump. Ben makyajı eyeliner da ekleyeceğim. Güzel. Hadi başla. Evet arkadaşlar, eyeliner için bir tane on tane eyeliner süreceğiz. on tane eyeliner. Hep yaptım biliyorsunuz. Eyeliner seçeceğim dedim. on tane eyeliner, on tane nasıl yapacağız? İşte şuradan uzat. Allah taştı dakika. Taşanlar sayılmıyor. Taşıyacak kabul ederiz. Bir, iki, üç, bir, iki. Göz kalemi geçeceğim. Ee, üç tane sürdüm. Üç, altı sim de katacağım. Bir tane de sabitleyici sıkıyorum. Bir fısayla kanka. Makyajımız böyle oldu. Nasıl olmuş canlarım? Yorumlara yazmayı unutmayın dermişim. Göz kalemi çekmedim. Fark etmişsinizdir. Yani bunu yerine koyayım ve bir fıs daha, çünkü kaç fıs daha olmadı. Videomuz bu kadar canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ben de kalın.